Evet. Galata'ya atladık. Şöyle bir pompalı. Ne oluyor? Selamünaleyküm kardeşim, hayırdır ya? Oğlum daha yeni atlamıştım. Niye atladın önüme yani? Bir tane yedin. Neyse o aşağı gitti onunla. Bir kişi daha. Ya herif var ya geliyor. Dur göstermeyeyim kendimi. Belki direkt böyle gelir. Vallahi geliyor ya. Gel gel. Lan! Bir tane daha yedi. <laughs> Ölmedi. Ah lan, doğru düzgün bir silahım olacaktı benim. Bayılttım. Benim altımda bir yerde. Bir de şu evlerde de var sanıyorum birisi ya. Film geldi bu arada. Bak. Aldım bunu abi direkt. Bu önemliydi. Biri gitti. Evde var birisi. Bir de altımda var sanıyorum ki ya. Bak. İnşallah kendisi atmaz bombayı. Tam kafasını yer değiştirdi. Hadi be. Ulan. Az bir şey daha bekleseydi orada var ya bitiriyordum işini. Hadi lan. İşte bu kadar. Emreciğim kendine iyi bak. Gözlerinden öptüm. Emrecan, sevgili Can. Canım benim. YouTube Dogi Dayı kardeşim. Abone olmayı unutma. Burada kimse yok sanıyorum daha ya. Bilmiyorum, emin de değilim yani. Bakarsın çıkar birisi vurur beni filan. Bir beddua eder geçeriz yani. Niye beddua edeyim gerçi, adam pusucu yani. Pusucu kardeşlerim ondan sonra alınıyorlar bana. Alınmayın kardeşim, pusmayın ya. Niye pusuyorsunuz abi? Ben pusuyor muyum? Ben herkese dalıyorum. Ben ekstra bir insan, ekstra bir varlık mıyım yani? Sizden daha mı üstünüm yani ben? Yo. Sizin de eliniz kolunuz var, benim de elim kolum var. Lütfen dalın yani. Evet, burayı son derece uygun bir şekilde gördüm. Böyle biraz açılayım, evlerin çatısına falan düşmesin. Böyle fişeğimizi attık, hayırlı uğurlu olsun vatana millete diyelim. Neyse, drop'umuzu beklerken şöyle sizlerden bir takip rica edeyim. Ta ah geliyor, araba geliyor, geliyor, geliyor. Oğlum kaç kişi bunlar? Gelemediler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yolda gittiler arkadaşlar. Yani acıklı bir son oldu. <laughs> Çok keyif aldım şu an, anlatamam sizlere. Neyse. Bir de lootumu yapayım. Allah! Bu ne oğlum? Gerçekten çok tehlikeli oyun. Şimdi bir de bu adamın lootuna bakacağım ben. Allah!
Arkadaşım var mı? Sen nereden geldin? Oğlum bu kim? O kim? Bir dakika abi, şunun içinde benim bir acilen cam basmam gerekiyor. Bu arada oyunda şu an kaldırma olmadığından dolayı dostlar sayı hızla tükeniyor. Hani o konuda da bilginiz olsun. Ses geliyordu arkamdan. Bana gel gel mi yapıyordu acaba? Gördüm gördüm, yerde yatıyor. Selamünaleyküm Hossam. Hossam. Hüsam. Küçük Hüsamettin miydi adın yoksa? Hossam. Dur. Red Zone geldi. Bu Red Zone'da asla dışarı çıkmam ben. Bu da canımı toplayacağım. Bekleyeceğim Red Zone'un bitmesini. Ya kardeşim gerçekten yani kaldırma olmayınca da yani bu oyunda olmaz ki oğlum. Bu ne? Şu alanda yani adam kalmadı. Gerçekten P U B G Mobile kaldırmaya muhtaç arkadaşlar. Ya ben e, P U B G Mobile'in devamlı kaldırmaya getirmesi lazım. P U B G Mobile e, kaldırma modu olmadan kalkmıyor. Şey e, ne diyorum abi ben ya? P U B G Mobile e, dur abi konuşmayayım ben neyse. Saçma sapan konulara girdim çünkü. Yapma ya. Gelir misin geriye lan? Abi gene red zone verdi buraya ama yeter ama ya. Valla çıkamıyorum şu evden red zone'lar yüzünden. Hocam bir drop gördüm gözüm. Lan oğlum beni niye geriyorsun lan? Absolop. Lan yattı yere gözümün önünde. Kabak gibi meydandayken. Aramızda da yeni yeni gelen arkadaşlarımız varsa henüz takip etmeden izleyenler lütfen takip etsinler. Canlar bayağı bir kasma var. Böyle drop'un yanında, kenarında, köşesinde ben bir durayım abi. Aa, da, gördüm gördüm. Ne kadar da güzel duruyorsun. Diğeri nerede? Diğeri uzadı.
<laughs> Hoş geldin kardeşim, hoş geldin. <laughs> Ben de seni bekliyordum. Nereye yettin de geldin ya? Arkadaşlar bir ve bir. Sohbet edelim bari. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Hayat nasıl? Keyifli mi yani? Beni ne zamandan beri takip ediyorsunuz? YouTube kanalıma abone misiniz? Abone değilseniz abone olur musunuz lütfen? TikTok'ta canlı yayınlarımı izliyor musunuz? YouTube'da da cumartesi akşamları canlı yayın yapmayı planlıyorum. Ee, hani YouTube kanalıma da abone olun ondan dolayı. Ee, TikTok'ta takip etmiyorsanız edin. Zaten genel canlı yayınlarımı hep TikTok'ta yapıyorum. Bir dakika dur, sakin ol. Lan! Nereden sıkıyorsun? Ya bitirmek istemiyorum arkadaşlar. Hayır, beğeniye devam edin. Beğeniye devam edin, hemen bitirmeyeceğiz. Biraz oynayacağız bu arkadaşlar. Evet. Şu andan itibaren şöyle bir şey yapıyoruz artık. Keskin nişancım A U G benim. Oğlum o bıraktığım <clears throat> M yirmi dörtler şu an aklımda. Vallahi Mustafa'cığım iyi gidiyor. Çok şükür yaşayıp gidiyoruz. Sen nasılsın? Niye oraya çıktın sen? Burası alan dışı. Ya bu kadar öngörüsüz olabilir mi insan? Ben de diyorum niye gidiyor oraya? Geri dönüyor ondan sonra. Evet efendim, Rozhok'ta klasik evimizde klasik başlangıcımızı yapalım. Bayağıdır buraya atlamamıştım ve tepede bir küçük varlıklar görüyorum. Ama nasıl yemediler onlar? Yani yediler de yeteri kadar, istediğim kadar yemediler. Ya nasıl öyle oldu anlamadım. Acaba ben mi iyi sıkamadım? Herhalde ben iyi sıkamadım. Göremiyorum yalnız şu an. Onu bitirmem gerekir. Sanki bir kişi daha gördüm hayal meyal. Bunlara sıkarken tam fark etmedim ama. Abi şu binaya bir oynarsam bir tık rahatlarım diye düşünüyorum. Yelek bulamıyoruz ve benim de yukarıya onları çok daha fazla e, lootlanmalarına izin vermeden ufaktan oynamam gerekiyor. Ama bunlar büyük ihtimalle binanın çatısına pusmuş durumdalar diye düşünüyorum. Evet, çatıda. Birisi de burada. Bu bot. Ha, botu aldık. Çatıdaki adamı gördüm ben bu arada. Arkamdan ses var.
Ha, bu da bot. Çatıda adam var. Geliyor sesleri. Aa, birisi aşağıda. Ya. Bu güzel oldu. Bomba. Bu bir. Bak pa- patlayacaklar şimdi. O da düştü, o da düştü. Tamam, bittiler. Güzel. Ben onun peşine düşmem yalnız. Ses mi aldım ben? Evet. O bana sıkıyorlar. Ne alaka lan? Delikanlılara bak ya. Bak. Gel. Gel gel. Bak durdum, çektim arabayı oğlum kenara. O mu bot? Lan dur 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 abi, tamam özür dilerim. Tamam abi gelme. Yavaş be kardeşim ya. Ciğerimizi söktüm be. Canlarım biraz sonra okuyacağım. Beğenenleri, takip edenleri derken üst katta bir katliama şahit olduk. Okey. Çok güzel. G G. Dur. Şöyle bir yatalım şuraya. Şu M yirmi dördü bir alalım. Bir dakika, ben niye böyle yapıyorum? Şuraya bir tane bundan atayım. Rahat rahat lootumu yapayım ondan sonra. Araba geldi. Arabada birisi mi var? Evet. Allah seni ne yapmasın? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Çok tatlılardı. Şu an için herhangi bir şey gözükmüyor. Kimse de olmadığını tahmin ediyorum ve direkt olarak geliyorum. Çünkü olsaydı bir kasma olurdu diye düşünüyorum. İnşallah beni yanıltmamıştır oyun. Groza var. Groza'yı almayacağım. M dördün spreyini bozmayacağım şu an için. Evet evet, bir fight var orada. Abi bu tepeye de hiçbir yerden oynanmıyor ki. Öyle bir tepe ki bu. Yani öyle lanet bir yer burası da. Şöyle sağdan soldan bir deneyeceğim bakmayı da. Belki bir kill çalarım diye. Yok abi hiç gözükmüyor ki ya. Abi şurası boş mudur acaba?
Allah'ıma güvenip yaklaşıyorum. Önümde duydum. Büyük ihtimalle o da beni duydu. Buggy geldi. Yedin ama. Bitti bunlar. Ya oyunun bombayı kendi atması var ya, mahvetti her şeyi ya. O aşağıda ha, o araçla o tam altında fight. Lan öldü adam. Bak. Okey. Niye okey diyorum lan ben? Bak geliyor arkadaşı. Gel biraz daha. Nasıl ya? Bug oldu bak. Tamamdır. Bunlar da öldüler. Karşı hoş geldin. Aleykümselam Veysel. Canlarım ne olur beğenelim. Ne olur paylaşalım abim. Evet. Sesi, sesi de aldık. Bir saniye. Durdular. Hadi be, nasıl yemedi? Bak da yemiyor. Bir tane yedi. Birisini aldım. Hadi be. Okey. Bu da gitti. Bunların lasları var ya. Billerim geldi. Gördüm son adamı. Vallahi koyar bana A M R ile. Bana mı bakıyor, sıkıyor lan o? İşte bu kadar.